Ulan bu nasıl ses açmak ya? Bu nasıl bir mü... Ulan o... Siz durun lan. Birazdan tanışacağız sizinle, siz durun.
Gelirim.
Gel Abidin gel. Gelirim gel.
Nereye koyayım abi?
Götür. Balkona bırak. Bak balkona bırakmak.
Bırakayım o zaman.
Bırak.
Ha, tamam.
Senin bu sevdiğin bir türkü vardı. Neydi adı?
Ha. Ay saçı vurma.
Hadi.
Anladım. Hadi.
Biz sizinle bir tanışalım şimdi gençler. Hadi bakalım.
Ha. Asil abi böyle bıraktım.
Bırak. Sen çık. Arabayı hazırla. Ben bunları bir halledeyim. Sonra gecelere akacağız.
Emrin olar patron.
Olur Abidin.
Olur abi.
Çık Abidin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne yapıyor oğlum? Manyak herife bak ya.
Ne güzel de eğleniyorduk geceyi
İçeri geçin de. İçeri geçin.
Kızlar hadi gidelim. Bak bak hareketlere bak.
Ay saçı vurmaya, uzakta durmaya, sana vurgunam kalbimi kırma. Ay saçı vurmaya, uzakta durmaya, sana vurgunam kalbimi kırma. Aramızda naz olar, naz olar, söhbət olar, saz olar, saz olar. Aramızda naz olar, naz olar, söhbət olar, saz olar, saz olar.
Hop! Ne oluyor burada kardeşim?
Benzetmərəm bilirsən,
Duyamıyorum.
Kıssana şunu.
Ulan sizin çaldığınız müzikten kulaklarımız patladı be!
ömrü az olar, səni gülə bənzətmərəm.
Ha!
Bilirsən gülün ömrü az olar, ömrü az olar,
Bak o müziği ya kısarsınız ya da sizi buradan tıpış tıpış paket ederim ona göre. Siz kararı verin hadi bakalım.
ömrü az olar.
Yok ya. Nasıl olacakmış o?
Bilirsən gülün ömrü az olar, səni gülə bənzətmərəm.
Ha, nasıl mı o? Gösteriyorum, gösteriyorum.
Bilirsən gülün ömrü az olar, səni gülə bənzətmərəm. Bilirsən gülün ömrü az olar.
Ne yapıyor bu ya?
Bu ne ya? Terbiyesize bak.
Kafayı yemiş.
Gir içeri kardeşim.
Rezil, rezil.
Uğraşılmaz bununla beyler, hadi ya.
Yürü abi yürü yürü.
Hadi bakalım. Aynen öyle. Aynen. Hadi bakalım. Sizin yüzünüzden geç kaldım. Hadi bakalım. Hallettik.
Abi sen de bir geldin pir geldin ha. Sanki yıllardır İstanbul gecelerindesin gibi geldin gece gece kuruldun localara, ne iş?
Oğlum Bakü dedim bir saat lan. Burada gece de orada sabah mı? Beni biliyorsun oğlum. Ben internasyonel bir adamım. Beni geç de. Sana ne oldu lan böyle? Nazara mı geldin sen be?
Yo yo biz evlendik, o defteri kapattık abi.
<laughs> Lan git.
Vallahi ya.
Lan!
Abi ciddi söylüyorum ya.
Oğlum aşktan anlamam ben. Beni biliyorsun. Ama aşıktan anlarım. Sende var bir hal. Ne oldu söyle bana. Oğlum aşık adamın suratı asılmaz.
Bende durumlar biraz karışık.
Karışıksa düzelir be kardeşim. Ne olacak?
Abi çok şey yaşandı.
Ya oğlum ne olacak? Takma kafana diyorum ben sana be. Lan biraz abini düşün diyorum bak. Biraz derin düşün diyorum yavrum sana be.
<laughs> Tabii tabii efendim. Siz bayağı derin düşünen bir abisiniz.
Oğlum benim olayım bu. Ben sığ suların adamıyım. Beni daraltmayacaksın. Gece gelirim sabah kaçarım. Benim olayım bu zaten. Bırak bırak. Olay bu yani. Hadi o zaman. Aa. Aa. Aa.
Ya.
Aa. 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 Aa.
Abi.
Aa. Sta, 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 sta.
Abi. Kurban olayım gel otur yerine, ne yapıyorsun ya?
Oğlum fıstık tarlasındayım, beni rahat bırak. Allah aşkına beni bırak. Şimdi kızlar, bu gördüğünüz yakışıklı, seksi ve de zeki adam benim kardeşimdir. O zaman ne diyoruz? Firaz'a diyoruz. Buyurun. Kime diyoruz? Firaz'a diyoruz.
Yatıyor musun?
Hmm, bir çocuklara bakacağım sonra da yatacağım.
Sinirli misin sen? Ne oldu? Fatih'le mi kapıştın yine?
Yok ya öyle genel.
E Nursema enerjini emdi tabii. Çok negatif ya.
Evet bayağı. Eskiden böyle değildi.
Firaz nasıl tahammül ediyor ben anlamıyorum. Başkası olsa koymuştu kapının önüne.
Aman Işıl. Biraz da sanki Brad Pitt.
Kızım öyle deme. Zengin, esprili, komik. Millet sıra olur ona.
Aman canım bize ne, boş ver hadi.
Bunlar Mustafa'yı eve geri alacak gibi. Olur da öyle bir şey olursa sakın sessiz kalma, tavrını net koy.
E, Işıl söyledim ya zaten.
Tamam söyledin de arada hatırlatmak lazım. Bak, gün gelir çıkacak olursa benim yanımda olduğunu belli et.
Tamam sen hiç merak etme, Fatih de istemiyor zaten, bir şey olmaz.
Hadi inşallah.
Hadi iyi geceler.
Sana da canım.
Oh benim canlarım. Her şey yolunda mı Hayat ablacığım?
Yolunda Doğacığım, sen merak etme.
Maşallah size ya.
İkiz gibi büyüyorlar maşallah.
Ne yapıyormuş benim kızım? Ne yapıyormuş?
Uyuyorlar.
Babasının bir tanesi. Vallahi Hayat abla Allah senden razı olsun. Sen olmasan bu çocuk analık görmeyecek.
Ne diyorsun sen yine ya?
Ama tamam ya sakin ol. Şaka yaptım sadece. Sen niye bu kadar sinirlisin ya? Bana sarma vaktin mi geldi?
Fatih o salak şakalarını kendine sakla, bak çocuğumun yanında beni zıvanadan çıkartma.
Sakin ol. Nereye?
Cehenneme gelecek misin?
Hasta. Hasta.